Herkese merhaba, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Güzel geçiyor Ramazan çok şükür. Bugün birlikte LC Waikiki'yi gezeceğiz. Umarım izlerken keyif alırsınız. Videolarla ilgili görüşlerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Böyle fermuar detaylı, sarı böyle fermuarda kap. Böyle hemen üzerinize alıp çıkabileceğiniz, yanlarda da yine fermuar detayları olan şık bir şey. Burada siyah bir tunik var. Kumaşı gayet güzel ama maalesef etiketi yok. Aradım bulamadım. Ama tuniklerin fiyatları zaten 3 aşağı 5 yukarı belli. 400-450 civarında. Elbiseler var. Yine etnik desenli elbiseler var. Bu elbise 800 lira. Böyle uzun bir elbise. Tesettürlü hanımlar için çeşit çok. Burada yine böyle mavi desenli bir tunik 550 lira. Uzun. Şöyle size uzaktan çekeyim daha detaylı görebilin diye. Allah'tan mağazada kimse yok da rahat rahat çekebiliyorum. Çünkü çok kalabalık olduğunda uzaktan çekim yapamıyorum insanları çekmemek için. Bu sefer de işte yorumlar geliyor. Çok yakın çektiniz falan diye ama durum bundan ibaret. Bu ince salaş hırka 400 lira. Yine desenli bir tunik, fiyatına bakalım. Fiyat önemli. 450 lira. Bu arada bir şey hatırlatmak istiyorum. LC Waikiki'nin internet sitesinden alışveriş yaptığınızda kupon veriyor. İşte %27 indirimli gibi ya da %28. O kuponlarla alışveriş yaptığınızda daha uyguna geliyor. Bilginiz olsun. Ben çoğunlukla böyle internet sitesinden alışveriş yapıyorum. Mağazada yapmaktan bir tık daha uyguna geliyor. 450 lira. Bu mağazada çeşit çok fazla. Üsküdar'daki Üsküdar Belediyesi'nin yanındaki New Çarşı AVM burası. Hemen girişte LC Waikiki mağazası.
Şöyle uzaktan da size yine göstermiş olayım. Burada yine elbise çiçekli 700 lira. Çok güzel kumaşı, dikişi falan. Böyle. Bu mağazada tesettürlü hanımlar için daha çok seçenek var. Bazı arkadaşlar bana yorumda bulunuyor. İşte sadece tesettürlü hanımlar için mi çekim yapıyorsun? Niye hep onlara gösteriyorsun diye. Hayır, bu mağazayla alakalı. Bu mağazada daha çok tesettürlü hanımlar için kıyafet var. Başka mağazalarda da daha farklı çeşitler var. Hani bu benim özellikle gidip seçim yaptığım bir şey değil. Ben mağazanın tamamını, yani kadın reyonunun tamamını çekim yapıyorum. Bugün de öyle. Hiçbir reyonu atlamıyorum. Bu işte tesettürlü tesettürsüz diye. Bilginiz olsun istedim. 550 lira. Gömlekler çoğunlukla 400-450 civarı. 250 olanlar da var. Bu da 450. 450. Ama sanki yine çok çiçekli moda galiba bu sene. Yine çok desenli. 450 lira yine keten gömlek. Çok desenli kıyafet var. Mesela bu gömleğin krem rengi keten pantolonla falan kombin yapabilirsiniz. Böyle rengarenk bir elbise 900 lira fiyatı. Kumaşı çok güzel. Tam yazlık. Çantalar 359 lira. Bu elbise de 500 lira. Kışlık bir elbise. Kalın yani. Keten gömlekler çok ağırlıkta sanki. Yine bu gömlek de bu çantayla güzel kombin yapılabilir. Yine böyle gömlek elbise. Fiyatına da bakalım. 600 lira.
Böyle bir etek yine o yakın desenlerde. Bu etekler de yine bu sene de çok moda, her yerde var. Bu geçen sene de vardı, ince pileli gibi 500 lira. Bunu da yine yanına iki tane gömlek koymuşlar. Hem yeşil hem de krem rengi. İkisiyle de kombin yapılabiliyor. Mesela böyle. Fiyatı da yine 450 lira gömleklerinde.
Ben bilmem oğlum, ben ne bileyim. Ay yazıyormuş herhalde.
Yine böyle bir elbise. Önce etiketine bakalım. 700 lira. Şimdi uzaktan göstereyim size. Böyle şifon bir elbise, içi astarlı. Hiç göstermeyen. Yine böyle kısa kollu gömlekler 329 lira. Renkleri çok güzel. Tam yazlık böyle. Rengarenk. Ben eskiden hep koyu renkler giyerdim. İşte kahverengi, lacivert, siyah falan. Sonra renkleri sevip renkli giyinmeye başladım. O yüzden şimdi çok seviyorum bu renkleri.
Fare ayağımın dibinden.
Bilmiyorum artık benim gibi hep koyu renk giyinen hanımlar varsa izleyenlerden, aslında renkli de giyinmek lazım. Çünkü bu insanın ruh halini de etkiliyor. Ceket 900 lira. Böyle bir tunik, kumaşı çok güzel. 450 lira. Gömleğin fiyatı 450 lira. Bu yeleğin de fiyatına bakacağım.
900 lira. Kalın bir yelek. Bunu aldığımız yere kaldıralım. Çünkü düzeni bozmayalım. Şimdi bu zincir detaylı tunikler modaydı birkaç senedir. Yine bu senede yeni sezonda var. 450 lira. Kumaşı da pamuklu bir kumaş. Bu da yine 450 lira. Böyle. Şalların olduğu bölümdeyiz. Şallarda indirimli olanlar da var, indirimli olmayanlar da var. 179 liradan başlıyor. Birazcık zamlanmış. Benim en son geldiğimde 89 liradan başlıyordu. Biraz zamlanmış gibi geldi ama kalitesi çok güzel. Özellikle bunların 230 lira. Yine böyle keten gömleklerin olduğu bir bölümdeyim. 600 lira ama zaten keten normalde zaten birazcık fiyatları normale göre bir tık yüksektir. Ama çok da sağlıklı biliyorsunuz. Terletmez. 550 liraya düşmüş bu gömlekte. Biraz modeli farklı. Yine böyle bir tunik 500 lira. Kumaşı güzel. Yine böyle keten gömlek. Hatta hamile hanımlar da giyebilir. 550 lira. Alt kısmı daha bol çünkü. Çok güzel, 600 lira. Böyle bir alt takım. Üstün fiyatı 550. Altına bakacağım şimdi ama çok beğendim. Çok güzel. Böyle spor ayakkabılarla falan giy çık hazır kombin 500 lira altıda. Kumaşı dokusu çok güzel. Böyle bir elbise yine 800 lira.
Ve böyle tişört elbise kombini yine. 229 lira içindeki tişört. Bu da çok tatlı bir kombin olmuş. Elbise de 900 lira. Yine böyle spor ayakkabıyla gayet güzel bir kombin yapılabilir. Hem de çok kolay. Pantolonun fiyatına bakalım. Beli lastikli bir pantolon 450 lira. Gömlek de 400 lira. Evet, yine rengarenk bir tunikle 400-500 lira. 400 diyecektim neredeyse. Böyle yanında bir ceket var. İçinde sivit ve çantayla.
Ceket 700, sivit 400, çanta 300. Şöyle içindeki siviti size göstereyim. Bir de ceket.
Elbise 700 lira. 450 lira böyle keten desenli bir tunik. Böyle şık bir kombin yapılmış. Gömlek 450 lira.
Hırka 359.
Kazak 359 lira, yani hırka.
Böyle bir çantayla kombin yapmışlar.
Çantanın etiketi yok.
Çantanın fiyatı yazmıyor. Hemen eteğin fiyatını da bulacağım size.
Etek de 400 lira.
Etek de 400 lira.
Leopar bir etek.
Böyle bir etekle çok güzel olmamış mı kombin?
Şöyle size göstereyim. Bu ince pireli gibi duran eteklerden. Böyle bir kombin yapılmış ve gayet güzel olmuş. Şık duruyor.
Çok güzel olmuş bence.
359 lira. Altında kot etek. Şimdi bunun kombini yapılmış. Onu göstereceğim size. Çok da güzel olmuş. Mankenin üzerinde. Kombinin güzelliği çok güzel olmuş. Şu kısım çok güzel. Ve böyle bir kombin. Bu da güzel. Ayakkabıları da yakından göstereyim böyle. Şimdi bu takımın üstü 900 liraymış. Pantolonu da 500 lira. Gömlek, içindeki gömlek 500 lira. Şimdi diğer takıma bakalım. Kombine daha doğrusu. Etek 400 lira. Bluz 359 lira. Bu kombin için söylüyorum. Trench coat'a bakalım. Trench coat'u çok beğendim. 1300 lira. Ama dokusu falan çok güzel. Hem de astarlı bu arada. Astarsız olanlar da var biliyorsunuz. Çok güzel. Gerçekten şu trench coat'un dokusu, kumaşı çok güzel ve böyle 3 renk. Böyle. Siyahı da varmış. Bunlar da böyle kısa olanlar. Kısa olanların da fiyatına bakalım. 800 lira. Şu da bir farklı model. 900 lira, böyle fermuarlı.